Ay, ay ne çok konuştun İsmail. Vallahi kulağım pişti radyasyondan ya. Hı hı, çok özledim. Hı, çok üzüldüm geri dönememene. Bana bak, bana bak, beni bağırtma. Ha, bağırtma beni, delirtme. O tarla parasını almadan dönersen sen... Alo. Hah. Tam esas konuya gel. Şarjım bitsin zaten, gerizekalı. Allah Allah. Bu ne ya, böyle klip falan mı çekiliyor? Merhaba. Ay, hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Pardon.
Evi diyorum canım. Yeni komşumuz oluyorsunuz galiba.
Ha, evet yani
Ha, yalnız ya burası pek sizin tarzınız değil. Yani siz burada biraz zorlanırsınız benden size söylemesi. Ya yanlış gelmişsiniz siz bence.
ben tekrar pardon desem.
Ay canım anla işte. Ya bizim mahalle böyle ya motorlu kızların oturabileceği bir muhit değil. Yani böyle üstüne başına da bakınca. Ya senin ne işin var burada canım?
Ben aslında
Yonca.
Ha.
Hanım kızımız eniştenin nesi oluyormuş?
Siz bugün aşırı dozda çekirdek aldınız galiba. Ne eniştesi ayol? Aa.
Güzel. Seni burada gördüğüme göre ablam durumu kabullenmiş demek.
bir çeşit ilk adım diyelim.
Ne oluyor burada ya?
Gülru. Tanıştırayım ben seni. Benim hemşirem Sevgi. Sanırım burada benimle beraber kalacak.
Hemşiren olduğunu bilmiyordum. Hoş geldiniz.
Tanıştırayım. Bu da benim eşim Gülru. Yani şimdilik eşim Gülru. Kendisi benden boşanmayı kafasına koymuş biliyor musun? İşte biz de bu yüzden buradayız.
Evet. Bayağı detaylı bir tanıştırılma oldu. Memnun oldum ben.
Ben çok affedersiniz. Böleceğim ama şu tanışma seremonisine artık bir...
Sen gel benimle. Gel sen.
Nasıl?
Yürü Yonca.
O zaman biz konuşuruz. Hem ben yerleşeyim birazcık.
Tamam, kolay gelsin.
Ne yerleşmesi ya Cihan?
Yoncacığım gel canım, gel tatlım.
Cihan'ın bu mahalle ne işi var ki ben anlamadım.
Hadi gel.
Tatlı bir kıza benziyor.
Öyledir.
Aranız iyi gibi. Neden boşanmak istiyor?
Beni sevmiyor.
Sen neden boşanmak istemiyorsun?
Onu seviyorum.
Ama o seni sevmiyor.
Tekrara düştün.
Bir gün severse diye mi? Sevmek ve umut etmek kardeştir zaten. İkisini birbirinden ayıramazsın.
Hamilelikle ilgili tek kelime etmek yok, tamam mı?
Ayol bebeğin anası burada, babası burada. Elin hemşiresinden ne saklıyoruz anlamadım ki.
Tamam, bebekten bahsetmek yasak. Yasak.
Cinlenmiş bu ha, nazar korkusundan.
Nazardan mı diyorsun?
Kız Gülru, ben sana bir nazar duası okuyayım ha. Ne dersin?
Ya abla yapma böyle. Ya ne yapayım? Yapamadım diyemedim yani.
Gidelim diyemedin. Bari akşam yemeğe gelin dedin, öyle mi?
Hah, hoş geldiniz.
Ay şükür kavuşturana damatların nur yüzlüsü.
Vay vay vay, kimler gelmiş ya? Öpeyim baco. Efendim hoş geldiniz.
Hadi geçin böyle.
Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet bal şeker olsun oğlum. Karın girdi sanma ama mutfağa. Kokuya şey demiyor malum tabii.
Malum ben pek amarat değilim ya.
<laughs> Köşkün yemeklerine benzemez bizim fakirhanenin yemekleri ama yine de...
Yok yok, olur mu öyle şey? <clears throat> Ben zaten Mesude ablanın yemeklerini bildim bileli beğenmişimdir.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Yani yemin ediyorum ben bu çocuğun kibarlığına bak aha böyle ekmeği banıp yiyeceğim ya. Ya çocuk asil asil. Mesude sen de hemen pozlara girme kızım öyle. Ne var ya, ne diyecekti çocuk? Beğenmedim ben buranın yemeklerini. Bizim köşkün aperatifli, sıcaklı, soğuklu yemekleri daha mı güzel diyecek. Beğendim diyecek tabii yani.
Maşallah köşkün asaleti üstüne sinmiş bizim damadın.
Afiyet olsun. Ay dur ben bir sandalye alayım ha abla. Ay ayıptır söylemesi. Biz yemeğimizi dışarıda yedik. Sonra da biraz yürüyüşe çıktık.
Allah Allah. Dışarıdaydınız kocanla ha? Ha. Hangi kokoreççiye gittiniz bacanak?
Yalnız biz öyle kokoreççiye gitmedik. Boğaz'a gittik.
Boğaz mı? Boğaz mı dedi o?
Bismillahirrahmanirrahim.
Boğaz'da balık ekmek yedik.
Ha, iyi iyi. Yakışır. Afiyet olsun.
Ay <laughs> ya enişteciğimin de geleceğini bilseydik biz oyalanmazdık değil mi ama kocacığım? Hı? Ha bak bu bit pazarına nur yağdıran arkadaş da eniştemin hemşiresi oluyor. Ay ben de hastanede çalışıyordum biliyor musun? Ne günlerdi onlar ama eniştemin hastanesinde tabii. Sipahilerde.
Öyle mi, ne güzel. Siz de modayla uğraşıyordunuz değil mi?
Öyleydi.
Aa, şimdi nerede çalışıyorsunuz?
Aa, ben sana sormayı unuttum. İş nasıl geçti bugün? Yoruldun mu?
Ayol ne işi be? Ay son girdiği yerden de kovuldu bu. Vallahi hani senin o geldiğin gün vardı ya. Ha işte o gün apar topar çıkıvermiş. Kadın da bir yol vermiş buna. E Gülru sen bir şey yememişsin. Aa, ama bebişimizi aç bırakma. Aç kalmasın o. Hem bak sonra babası da kızar bize ha?
Ay ben bir nazar duası okuyayım en iyisi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar barışıyor falan filan. Aa, kayınçoya bak sen ya, tebrikler. Onca badirenin arasında bir de gittin bir şey sıkıştırdın ya.
Ben ilaç vaktim benim.
Cihan'ın iğne saati, biz artık kalkalım.
Ya ama ne bir tatlı yedik ne bir şeye. Bak meyve var ha. Geçen haftadan kalma bir yarım karpuz vardı. Keseyim ben. He?
Aa, ne oluyor ayol? Aa, ben ne yaptım şimdi ya? Devlet sırrı mıydı bu yani şimdi ha?
Hormonlar karışık ona şimdi. Yani kimseye söylemeyecektik. Yani söylemeyi planlıyorduk ama özellikle Gülfem'e söylememeyi planlıyorduk. Yani zaten Gülfem bilmemeliyiz. Sen de Gülfem'e katiyen söylemeyeceksin. Ya biz hazır olduğumuzda zaten illaki bir açıklama yapacağız ama bak bana söz ver, Gülfem'e söylemeyeceksin. Anlaştık mı?
Babası kim?
O bebeğin babası da benim. Bu konu burada kapanmıştır. Ve tartışmaya da açık değildir. Anlatabildim mi?
Evet, anlatabildin.
İyi, sevindim.
Kaç kez daha bana aynı sözlerle kızman gerekiyor peki?
Bak, evet, iyi bir hemşiresin sen, anlıyorum. İyi bir insana da benziyorsun. Sempatiksin, komiksin, tatlısın. Ama anladığım kadarıyla aynı zamanda hadsiz ve kabasın da. Ha çünkü bana bu sorduğun sorunun hadsizlikten başka bir açıklaması yok Sevgi. Şu an öfkelenmiş gibi görünebilirim, evet farkındayım, panik oldum ama bu açıklaması var bu panik olmanın bir...
Cihan, panik olacak bir şey yok. Kaba ve hadsiz olabilirim. Ama aynı zamanda iyi olduğum şeylerden biri de sır saklamaktır. İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.